Bakanlık ekipleri Kurban Bayramı öncesi İstanbul'un 30 ilçesinde denetim gerçekleştirdi. İstanbul İl Müdürlüğü ekipleri marketlerde başta temel gıda ve ihtiyaç malzemeleri olmak üzere bayramda tercih edilen şeker, tatlı ve kuru yemiş ürünlerine yönelik denetim yaptı. Bu ürünlerin etiketlerini inceleyen ekipler ürünün birim ve stok fiyatını, fiyatın uygulanmaya başladığı tarihi ve menşeini kontrol etti. Ekipler ayrıca ürünün kasa ve raf fiyatlarını da karşılaştırdı. İstanbul Ticaret İl Müdürü İsmail Menteşe yapılan denetimlerle ilgili bilgi verdi.
Satış yerlerine yönelik hem alış hem satış faturalarını alacağız, karşılaştıracağız. Bunlara biliyorsunuz makul olmayan bir fark varsa aralarında biz bunları bakanlığımız bünyesindeki Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na gönderiyoruz. Orada kurulumuz değerlendiriyor ve minimum 143.930 liradan 1 milyon 430 bin liraya kadar idari yaptırım uygulanıyor. Bunların dışında bir de etiketlerine bakıyoruz. İşte etiketlerde vatandaşı yanıltıcı, herhangi bir yanlış anlamaya sebebiyet verecek durum olup olmadığına, özellikle bu fiyat etiketlerinde ürünün fiyatlamasının son tarihi, yani fiyat değişim tarihinin olup olmadığını kontrol ediyoruz.